Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine çanta sapı yapıyoruz arkadaşlar. Yapımı son derece kolay. Şöyle ilk defa göreceğiniz bir sap. Delikli. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü arkadaşlar ters örgü görünümünde. Son derece düzgün ve değişik bir çanta sapı. Yapımında üç numaralı tığ kullandım. Bir de arkadaşlar şu kalınlıkta makrome ipi. Makrome ipiyle e, yapabilirsiniz, yünle yapabilirsiniz. Yününüz ince olursa arkadaşlar e, iki kat yapabilirsiniz. Kağıt iple deneyebilirsiniz. Bilmiyorum böyle düzgün olur mu? Ben bunu makrome ile yaptım. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle bir tane sıkılama zincir yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir zincir daha çekiyorum. Şöyle dört zincir üzerine tığımdaki bir ilmek, hemen yanından bir ilmek daha çıkarıyorum. iki. Tunus işi arkadaşlar örgümüz. Şöyle üç, şöyle dört. dört tane ilmek çıkardım. Şimdi şu baştaki iki ilmeği birlikte alıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Kalan iki ilmeği de tekrar birlikte kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ön yüzünden örülüyor modelimiz. Tığımdaki yine bir ilmeğim. Şu boşluğumuz var. Hemen başını almadan oraya batıyorum. Bir ilmek çıkarıp kapatıyorum. Tekrar yanından bir ilmek çıkarıyorum. Kapatıyorum. Burada iki ilmeğimizi birlikte dönüşte kapatmıştık. Onun ikisini birlikte alıyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Şimdi yine geriye dönerken iki ilmeği birlikte alıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte kapatıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Çok çabuk olan bir sap arkadaşlar. Yine ortaya başını almadan batıyorum.
Ve kapatıyorum. Tekrar batıyorum ve kapatıyorum. Kıyıdaki iki ilmeği birlikte tığıma alıp ilmeği çıkarıyorum. Ve sonrasında şöyle ikisini birlikte kapatıp bir zincir çekiyorum. İkisini birlikte yine alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve tekrar ortaya batarak bir ilmek, sonra yine bir ilmek, iki ilmeği birlikte alıyorum. Ve yine ikisini birlikte kapatıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Yine ikisini birlikte kapatıp bir zincir çekiyorum. Bu aynı, bakın bir, iki, üç, dört defa yaptık bu işlemi. Aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Sonuç gördüğünüz gibi arkası ters görünümlü. Önü de son derece değişik ve güzel bir çanta sapımız oldu. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.